Merhaba arkadaşlar, Karıncam İzmir kanalına hoş geldiniz. Ben Berk. Bugünkü konumuz termitler. Nereden esti termitler hakkında video hazırlama fikri derseniz, karınca uçuşları sırasında kraliçe ararken üstüme konup konup duran ufak kanatlar vardı. Ben de bunları incelediğimde baktım ki bunlar termitmiş. 10 kadarını topladım, bir koloni kurayım diye bir araya bıraktım. Böylelikle termitler hakkında da ayrıntılı bir araştırma yapmam gerekti. Şu an iki farklı tüpte kral kraliçe var. Yaklaşık birer haftalık. Ve bir tüpte de henüz birkaç gün önce bulduğum bir koloniden aldığım işçiler mevcut. Öğrendiklerimi olabildiğince özet olarak paylaşacağım. Hadi başlayalım. Öncelikle nedir bu termit? Termitler Isoptera taksonomideki takım adı. Yani eş kanatlı demekmiş. 2013 itibariyle 12 halde sınıflandıran yaklaşık 3106 canlı ve fosil termit türü tanınmaktadır. Düz kanatlar sınıfında bir böcek türü. Sosyal düzenleri oldukça gelişmiş. Aynı karıncalar gibi gerçekten çok ciddi bir sosyal düzenleri var. Görünümü karıncaya çok benzer. Bu nedenle ak karınca, beyaz karınca ismini almışlar. Fakat karınca değildirler ve karıncalarla da yakından akrabalıkları da yoktur aslında. Daha çok hamam böcekleriyle ya da mantislerle biraz daha yakından akrabalıkları var. Termitler de genellikle karıncalar gibi işçiler ve askerler olarak, kısır işçiler ve askerler olarak ayrılıyor. Tüm kolonilerde kral denilen doğurgan erkekler ve kraliçeler olarak adlandırılan bir veya daha fazla doğurgan dişi bulunuyor. Biraz daha farklı bir sistem. Termitler çoğunlukla ölü bitki materyali, genellikle ahşap, yaprak çöpü, toprak, hayvan gübresi gibi selüloz içerikli şeylerle besleniyorlar. Hatta termitler tropikal bölgelerde başlıca detritivorlardır. Ölü organik materyal, ölü bitki kalıntısı gibi şeylerle beslenenlere deniyor. Ve ağaç ve bitki maddelerinin geri dönüşümünde önemli ekolojik öneme sahipler. Kolonilerin büyüklüğü birkaç yüz bireyden birkaç milyon bireye kadar çıkabiliyor. Termit kraliçeleri herhangi bir böceğin bilinen en uzun ömrüne sahip. Bazı kraliçelerin 30 ila 50 yıl kadar yaşadığı bilinmektedir. Yani kolay kolay ölmüyorlar kral ve kraliçe. Termitlerin hamam böceği ve peygamber develeri ile yakından akraba oldukları uzun zamandır kabul edilmekte. Aynı üst takımda Dictyoptera dediğimiz takımda sınıflandırılmaktalar. Termitler genellikle küçük ve uzunlukları 4-15 mm arasında değişmiş. Çoğu işçi ve asker termit bir çift göz olmadığı için tamamen kördürler. Yani çoğu işçiler ve askerler kör. Termit antenlerinin dokunma, tat, koku, feromon dahil ısı ve titreşim gibi bir dizi işlevleri vardır. Yani karınca antenlerine gerçekten çok benziyor termit antenleri de. Karıncalardan farklı olarak arka ve ön kanatları eşit uzunluktadır. Isoptera ismi de buradan geliyor aslında. İzo eş demek, ptera da kanat demek. Çoğu zaman aleteler kötü uçuculardır. Yani uçuşlarını kontrol edemiyorlar. Arka kanatları da ön kanatları gibi eş uzunlukta. Karıncaların biliyorsunuz iki kanatları biraz daha öndeki ikisine göre ufak oluyor. Türkiye'de 3 tür termit bulunuyor. Reticulitermes lucifugus dediğimiz Akdeniz termiti dediğimiz sık karşılaşabileceğimiz türlerden.
Calotermes flavicollis var. Sarı yakalı kuru odun termit dediğimiz. Bunlarla da çok sık karşılaşabiliyoruz. Anacanthotermes ubachili var. Bu da hasatçı termit dediğimiz bir termit. Bu üç tür Türkiye'de var. Telaffuzlarında hata yapıyorsam affola. Peki bu termitler ne yer, ne içerler, nasıl beslenirler dersek? Detritivorlar zaten az önce bahsetmiştik. Yani ölü bitki materyali, bitki kalıntıları, bu gibi şeyleri yiyorlar. Diğer detritivorlar ise kırk ayaklar, sümüklü böcekler, kara solucanları, deniz yıldızı, deniz hıyarı gibi. Biraz onlara benziyor. Ölü odun, dışkı ve bitkiler gibi atık maddeleri geri dönüştürerek ekosisteme hayati bir rol oynuyorlar. Birçok tür lifi parçalayarak özel bir orta bağırsağa sahip olan selüloz. Yani asıl en temel maddeleri, beslenme maddeleri selüloz. Termitler selülozun parçalanmasında üretilen başlıca sera gazlarından biri olan atmosferik metanın ana kaynağı. Yani yaklaşık %11'i termitler tarafından üretiliyor olarak kabul ediliyor. Çok yüksek bir oran aslında. Termitler beslenme alışkanlıklarına göre iki gruba ayrılıyorlar. Alt termitler ve yüksek termitler. Yani bu şu demek, alt termitler ağırlıklı olarak odunla besleniyor. Ahşabın sindirimi zor olduğu için termitler mantar bulaşmış ahşabı tüketmeyi tercih ediyorlar. Daha çürümüş. Çünkü sindirimi daha kolay ve mantarlar protein bakımından yüksek. Bu arada yüksek termitler dışkı, humus, çimen, yapraklar ve kökler de dahil olmak üzere çok çeşitli malzemeler tüketiyorlar. Selüloz kaynağı olarak pamuk da tüketiyor. Hatta yaptığımız test tüplerinde pamuk ya da peçete kullanmamızın sebeplerinden bir tanesi de bu. Onlar aslında bir nevi gıda oluyor. İkinci tür ise tünelci olarak isimlendirdiğimiz. Onlar daha fazla nem sevdikleri için besin kaynağı olarak çürüyen bitki kökleri, otlar, mantarlar ve organizmalar gibi. Yani yuvalarını yerin altına çamurdan yaptıkları için o tarz şeylerle besleniyorlar. Koloni yapısı ve kast sistemlerine gelirsek, yani karıncalarda biliyoruz işte bir işçileri var, mayorlar olursa, askerler, aleteler. Peki bu termitlerde nasıl? Termitlerde de 4 kast var. Biri nimf dediğimiz periler. Boyutları 4-6 mm arasında değişiyor. Rengi beyaz, kremsi, açık olan. Larvalar var bunların altında. Yarı saydam ve perilerden daha küçük. Daha sonra askerler geliyor ve üreme yetişkinleri, aleteler. Mesela Calotermes flavicollis türünde kolonideki tüm görevler periler tarafından, nimfler tarafından yapıldığından özel bir yetişkin işçi sınıfına sahip değiller. Yetişkinler yaklaşık 20 mm, yani 2 santim kanat açıklığı ile 8-10 mm uzunluğa ulaşabiliyorlar. Yani yaklaşık 1 santime kadar ulaşabiliyorlar. Dişiler ortalama olarak erkeklerden biraz daha büyük. Hele doğurganlık zamanında çok ciddi büyüyebiliyorlar. Koloni yapısı karıncalara benziyor. Karıncalar gibi kraliçeye sahipler fakat bunun yanında bir de krala sahipler. Krallar kraliçe ile beraber yaşıyorlar. Ayrıca karıncalardan farklı olarak işçiler hem erkeklerden hem de dişilerden oluşabiliyor. Karıncalarda biliyorsunuz ki sadece bütün işçiler dişi oluyor. Sadece erkekler prens dediğimiz dronlar oluyor yani. Başka bir işe yaramıyorlar aslında. Haploid oluyorlar ve bunu ileride ayrıntılı biraz daha konuşuruz. Termitlerde ise hem erkek hem dişiler işçi olabiliyor. Termitler gececi hayvanlar ve ışığı karıncalar gibi sevmiyorlar. Yani karıncalar outworld'lerinde, beslenme alanlarında bir ışık bir şey isterken termitler hiç istemiyorlar yani. Her zaman karanlıkta takılmak istiyorlar.
İşçi termitler koloni içinde en fazla emeği üstlenir ve yiyecek arama, yiyecek depolama, kuluçka ve yuva bakımından sorumlular. Bir nevi işçi karıncalar gibi yani. İşçiler yiyeceklerdeki selülozu sindirmekle görevlendirilir ve bu nedenle istila edilmiş ahşapta bulunma olasılığı en yüksek olan kastır. Yani en çok işi işçiler yaptığı için zaten en çok işçilerle karşılaşıyoruz. Asker kastının anatomik ve davranışsal uzmanlıkları var. Karıncalarda gene olduğu gibi bunların tek amacı koloniyi savunmak, korumak, muhafaza etmek. Pek çok askerin büyük kafaları, son derece geliştirilmiş güçlü çeneleri var. O kadar büyümüştür ki kendilerini besleyemezler. Asker çenesinin boyutundan dolayı kendini besleyemiyor. Bunun yerine çocuklar gibi onları da işçiler besliyor. Olgun bir koloninin üreme kastı kraliçe ve kral olarak bilinen ve verimli bir dişi ve erkeği içeriyor. Koloninin kraliçesi koloninin yumurta üretiminden sorumlu. Karıncalardan farklı olarak kral onunla ömür boyu çiftleşiyor. Yani karıncalarda uçuşlarda prens prensesle çiftleştikten sonra biliyoruz ki o prenses ömür boyu o spermleri deposunda muhafaza ediyor ve bir daha çiftleşmeye ihtiyaç duymuyor. Fakat termitlerde bu böyle değil. Kral ve kraliçe devamlı beraber yaşıyorlar ve ömür boyu çiftleşiyorlar. Bazı türlerde kraliçenin karnı fizyogastrizm olarak bilinen bir özellik olan doğurganlığı artırmak için çarpıcı bir biçimde şişiyor. Yani onun da görsellerini koyarım. Normalinin 4-5 misli kadar büyüyebiliyor. Hatta o kadar büyüyor ki hareket edemez oluyor. Beslenemez oluyor. Gene işçiler tarafından bütün bakımı üstlenmeye başlıyor. Peki kral veya kraliçe ölürse sonu gelir mi termit kolonisinin? Çünkü biliyoruz ki karıncalarda kraliçe öldüğü zaman maalesef ya koloniyi sahiplendirmek gerekiyor. Yani başka bir kraliçe ekleyip kabul ederler mi etmezler mi ki çok düşük ihtimal oluyor. Çoğu zaman kraliçe öldüğü zaman koloninin kaç nüfus olursa olsun kolonide ölüme mahkum kalıyor. Fakat termitlerde bu böyle değil. Hazırda gelişmiş bir koloni varsa bu koloninin hazırda kral ve kraliçe adayları bulunuyor. Yani hatta şöyle söyleyeyim, kraliçe adayının adayları da bulunuyor. Gayet koloninin yüksekliğine, kalabalık büyüklüğüne göre kraliçe aday adayları dahi bulunuyor. Kraliçe veya kral öldükten sonra bir feromon salgılanıyor ve bu timden kral eksikse kral, kraliçe eksikse kraliçe üretilmeye başlıyor. Yani koloni sonu gelmiyor, devam ediyor koloni. Termit kolonileri, karınca kolonileri farkına gelecek olursak termitler genellikle sosyal Hemiptera dediğimiz yani karıncalar ve çeşitli arılar ile karşılaştırılıyor. Çünkü gerçekten çok benzer bir koloni ve sosyal yapılaşmaları var. Fakat aslında büyük farklılıklar var. Yani ösosyal Hemipteralar, karıncalar ve arılar yani işçiler yalnızca kadınlardan oluşurken erkekler haploid yani döllenmemiş yumurtalardan gelişiyor. Dişiler hem işçi hem kraliçe olarak diploid ve döllenmiş yumurtalardan gelişiyor. Buna karşılık bir kolonide çoğunluğu oluşturan işçi termitler her iki cinsiyetten de yani diploid bireyler, erkek de dişi de olabiliyor ve döllenmiş yumurtalardan gelişiyor. Türlere bağlı olarak erkek ve dişi işçiler bir termit kolonisinde farklı rollere sahip olabiliyorlar ama hepsi işçi olarak aslında bir nevi eşit bir durumda çalışıyorlar. Bir termitin yaşam döngüsü bir yumurtayla başlıyor. Ancak bir arı ve karıncanınkinden gene burada farklılıklar gösteriyor. Çünkü yumurta nimf ve yetişkin aşamalarıyla birlikte tamamlanmamış metamorfoz adı verilen bir gelişim sürecinden geçiyor. Yani periler küçük yetişkinlere benzerler. Büyüdükçe bir dizi tüy dökümü gerçekleşir. Bazı türlerde yumurtalar 4 tüy dökme aşamasından, periler ise 3 tüy dökme aşamasından geçtikten sonra yetişkinliğe ulaşıyorlar. Periler önce işçilere dönüşüyor.
Sonra bazı işçiler daha fazla tüy dökümünden sonra asker veya alet oluyor. Her türde, her termit türünde de aynı gelişim gösterilmiyor aslında. Bazıları direkt nimflerden, yani peri dediğimiz şeylerden işçi, asker ya da alet olarak ayrılıyor. Bazı termit türlerinde ise işçilerden tekrar aletelere birkaç artık tüy dökümü aşamasından sonra diyeyim geçiş olabiliyor. Bazılarında illa nimf aşamasından üretim varken bazılarında işçilerden de geçiş olabiliyor. Kral ve kraliçe var termit kolonilerinde ve kral devamlı olarak ömür boyu kraliçeyi döllemekle meşgul. Karıncalarda ise az önce bahsettiğimiz gibi sadece uçuş zamanında bir defa kraliçe dölleniyor. Ya da birkaç alete tarafından dölleniyor. Birkaç prens tarafından dölleniyor ama o sadece yuva bulmadan önceki o kanatlı hali sırasında oluyor yani. Bir daha olmuyor. Kraliçe ölürse ya da bir şey olursa termit kral bir feromon üretip o yedek aday kraliçelerinden bir tanesinin gelişimini tetikliyor. Kraliçe ve kral tek eşli olduğu için sperm rekabeti oluşmaz. Tek eşliler.
Arkadaşlar bir 10 dakika kadar oldu. Buraya kadar termitleri genel bir tanıyalım kısmı gibi oldu. Bundan sonraki kısım termit besleme geçiş kısmı olacak. Termit beslemeye başlamak için yapılması gerekenler, ilk adımlar şeklinde. Örneğin kral kraliçe nereden bulabilirim, nasıl bulabilirim, ne zaman bulabilirim, termitleri neyin içinde beslemeliyim gibi sorulara cevaplandıracağımız bir video gelecek. O videoda bir hafta içinde gelir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eksik gördüğünüz kısımlar varsa hem video hakkında, termitler hakkında hem de genel kanalın işleyişi hakkında eleştirmekten çekinmeyin. Kanala abone olup bana destek olabilirsiniz. Böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlarda muhakkak belirtin. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.